Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugünkü podcast konumuz ilki zamanda arkadaşlar. Şimdiki podcast konumuz arkadaşlar nedir? Psikolojik destek almaktan utanmak, korkmak. Arkadaşlar maalesef hani Orta Doğu toplumlarında bu çok gözlemlendiği söylenir. Ben de çok gözlemledim Türkiye'de arkadaşlar. Yani dalga geçmek, özellikle hani fiziki özelliklerle dalga geçildiği gibi arkadaşlar, tabii dünyanın her tarafında vardır dalga geçen insanlar da, bunların oranları vardır arkadaşlar. Yani Türkiye'de %90 iken İsveç'te %20'dir belki de, bilmiyorum tam da. Ama ben yani şöyle söyleyebilirim, İlkokulda, ortaokulda, lisede dış görünümümden dolayı çok aşağılandım, çok hakarete uğradım. Yani bu ayrı bir podcast'in konusu. Şimdi konumuz arkadaşlar psikolojik destek almaktan utanmak. Arkadaşlar, psikolojik destek nedir? Psikolojiniz bozulabilir arkadaşlar. Yaşadığınız olaylardan, maruz kaldığınız insanlardan, çaresizlikten vesairelerden ruh sağlığınız bozulur. Yani karamsarlaşırsınız. Hayata olumlu bakamazsınız. Hiçbir şey düzelmeyecek, hiç iyi bir şey olmayacak. Başıma şöyle felaketler gelecek, böyle şeyler olacak. Kimseye güvenemem, herkesten zarar göreceğim. Yani bu düşünceler inanın aşağı yukarı her insanda var arkadaşlar. Tabii oranlara göre değişiyor. Kiminde %10, kiminde %50. Bilemiyoruz. Yani hepimiz şu dünyaya gelen herkes arkadaşlar fiziki ve ruhani olarak yaralanacak. Bunun ortası yok. Yani ölü doğması lazım yaralanmaması için. Yani başka bir şey yok. Şu dünyada yaşadığın her an yaralanabilirsin. Hem fiziki hem ruhani. Fiziki yaralar iyileşirken arkadaşlar, ya yataktaydım, yerde telefon vardı, ona uzanayım derken omzumu sakatladım. Bir haftadır geçmedi. Boynum yatay bir şekilde konuşuyorum. Yani canım çok acıyor ama geçecek, ama yani en fazla Allah izin verirse bir haftaya geçecek ama 8 yaşında canımı yakan olay hala hatırlıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları anlatma ihtiyacı. İnsan kendini en iyi, eğer inancı varsa arkadaşlar, ben kimseye söyleyemedim, anlatamadım, Allah'a anlatırım, Allah'ım şöyle olmasaydı, böyle olmasaydı diye. Hani içimi dökerim, insan hani günlüğüne içini döker, inandığı Rabbine, yaratıcısına anlatır bir şeyleri ve bunu profesyonel yardım olarak psikologlara da anlatabiliyor arkadaşlar. Yani insanlar yaşadığı kötü şeyleri, bazı şeyleri itiraf etmekten, yani bazı şeyleri dile getirmekten korkar. Her insanın, inanın bana, her insanın yani ruhsal yaralanmaları var, çaresiz kaldığı konular var arkadaşlar. Çünkü bu dünyaya geliyoruz, her insana nasip olmayacak bir şey oluyor. Örneğin kimine aşk nasip olmuyor, kimine baba nasip olmuyor, kimine bir aile nasip olmuyor, kimine görmek, kimine duymak, kimine yürümek nasip olmuyor. Herkesin eksik bırakıldığı bir yer var. Ben yani Mükemmel bir insan tanısan desen ki adamda her şey var yahu, yani para var, zenginlik var, yakışıklılık var, ailesi var, ömür nasip olmuyor arkadaşlar. 20'lerin başında vefat ediyor. Yani herkese nasip olmayacak bir şeyler oluyor arkadaşlar. İnsanlar çok yaralanıyor. İşte psikoloğa gideceğim, bana deli diyecekler, benimle dalga geçecekler. Geçecekler var mı? Var. Maalesef toplumun içinde gözlemlediğim çok insan var. Uluslararası şeyde düşünürsek arkadaşlar, yabancı forumları okursanız psikoloğa gidene deli diyen insanları orada da you are crazy diyen insanlara falan rastlarsınız. Gerçekten var, yok değil. Tabii bunlar orana göre değişiyor da benim Türkiye'de gözlemlediğim, Türkiye'de daha fazla böyle eksikliklerle dalga geçme oranı daha fazla. Özellikle okulda neler çektim ya. Yani burnum büyük, yani burnum büyük arkadaşlar. Kibirli anlamda söylemiyorum. Burnum gerçekten büyük. Geçen videolarda estetik ameliyat videomu paylaştım. Yani kendim programda estetik yaptım. Gene yakışıklı olmadım ama yani at diyen oldular. At, at dediler. Ya sen at olsaydın burun farkıyla kazanırdın. İşte önce burnu gelir sonra Selçuk gelir falan diye. Çok değişik dalga geçenler oldu. İnsanı bu yaralıyor yani. Bu bir suç değil. Aslında bir suç olmaması lazım. Yani bu suçsa bu benim suçum değil. Ve suç değil bence. Tamam, ben yakışıklı olmak ister miydim? İsterdim. Benim eksik bırakıldığım yer o. Zaten bana yaklaşanlar, yani muhatap olduğum insanlar bana yakışıklı olmadığımı, zengin olmadığımı ifade etmişlerdir. Neyse, hepsine saygılarımı yolluyorum. Olmaya çalışacağım işte, yani çeşitli işler yapıyorum. İnşallah hayırlısıyla zengin olurum ama yakışıklılık, bunu estetik yaptırır mıyım? Yaptırırdım herhalde ya, bilmiyorum yani imkanlarım olsaydı yaptırırdım diye düşünüyorum. Yaptırmam demiyorum çünkü size çok maruz kalıyorsun ve insanın kendini iyi hissetmesinden daha güzel bir şey yok arkadaşlar. Kendini iyi görmesinden, iyi hissetmesinden başka bir şey yok. Yani önemli olan budur. Aynaya baktığında kendini beğenmek çok güzel, çok büyük bir lüks arkadaşlar. Ve insanlar yani kaşların güzel değil, en küçük şeyle dalga geçiyorlar. Neden böyle yapıyorlar bilmiyorum. Onların da vardır yani, psikiyatrist değilim, psikolog değilimdir. Onların da bir nedeni vardır artık. Neden böyle herkesi eleştiren, herkeste kusur arayan tipler varsa. Yani arkadaşlar insan gerçekten şunu söyleyeyim. Bu zamanda özellikle psikolojik rahatsızlık yaşamayan insan yoktur. Hayat çok yoruyor. Zengini de yoruyor, herkesi de yoruyor. Yani insan örneğin geçenlerde deprem oldu, Allah yaşatmasın, bir ayı geçiyor işte. Yani çok zengin olsam da ondan etkilenirdim. Çünkü yani insanların durumunu görmek, o enkazları görmek, binlerce insanın vefat ettiğini bilmek psikolojiyi bozuyor. Yani aşağı yukarı hepimizin psikolojisi bozuk arkadaşlar. Ben kaygı bozukluğu hastasıyım. Çeşitli ilaçlar kullanıyorum. İşte tedavi süreçleri var. Yani Kafamda beynim durmadan felaket üretiyor. İyi bir şey düşünemiyor beynim. Kaygı bozukluğu hastalığı Allah size yaşatmasın, dehşet bir şey. Yani insan illa hasta olmasına gerek yok. Bir rahatsızlık yaşamasına gerek yok. Psikoloğa gidin arkadaşlar. Birileri şey diyecek filan, dalga geçecek diye korkmayın. Ha, bu delilik değil, delilik de olabilir. Bu yani her insan delirme adayıdır arkadaşlar. Deli derler, şey derler diye yapmayın. Yani bu sadece acı süreci arttırır. Delilik ayrı bir olaydır. Psikolojik rahatsızlıklara sahip olmak ayrı bir olaydır. Yani Allah esirgesin, delirdiğiniz zaman hiçbir şeyin farkında olmazsınız. Ama bu delilik değil ve delilik de utanılacak bir şey değil. Şu hayatta herkes delirme adayıdır arkadaşlar. Yani şuna inanın, aşağı yukarı herkesin psikolojik rahatsızlığı var. Hemen hemen herkesin. Herkesin çeşitli kaygıları var, korkuları var. İşte anksiyete dediğimiz olay çok yaygın toplumda. Hasta olup da hasta olduğunun farkında olmayan insanlar da var. Yani çeşit çeşit insanlar var arkadaşlar. Kimsenin lafına kulak asmayın. Kendiniz için yaşayın, kendinizi önemseyin. Görüşürüz. Ben Selçuk Çetiner. Hoşça kalın.